Şimdi arkadaşlar sizinle kalorifer peteği temizleme videosu paylaşacağım. Deterjanımız bu. Asperox sarı güç. Bunu böyle sıkıyorsunuz. Şuraya da yapalım hatta. Altına bez koydum. Sıktınız ya. Elinizde bir temizlik fırçası bulunduruyorsunuz. Şöyle. Kiri görüyor musunuz? Leş gibi çıktı. Allah Allah ya. Bu şekilde fırçalayın. Buraya da dökelim. Bakın nasıl gidiyor. Altına şöyle bir bez koydum. Bakın damladı. Buraya kirler damlayacak. Çünkü oraya fırça girmiyor. Evet, yetişmiyor. O da damlayarak temizlenecek. Şurasını böyle temizleyeceğiz. Şuraya da dökelim. Nasıl çözüldü? Dökelim. Şuraya da dökelim. Bu duvar silmeye de kullanılabiliyor. Yani silinebilir duvarsa tertemiz yapıyor duvarınızı. Çözüldü. Bezimizi alıyoruz. Şöyle siliyoruz. Burayı da, burayı da, burayı da. Evet, gördünüz mü? Nasıl temiz oldu. Bakın burada da kir var. Şuradaki kiri de görün. Heh, şimdi buraya da dökelim. Önce altına bezi koyalım. Akarsa parkeye akmasın yaşlar. Hemen giden giden damlayı yakaladık. Evet. Evet. Şu kire bakın ya. Çok kirlenmiş. Evet. Ama şurada tertemiz oldu. Görüyor musunuz? Şimdi burası da tertemiz olacak yani.
Evet. Gayet güzel oldu. Size şuraları da temizlediğini göstereyim. Hani duvar demiştim ya, bu da pencere önü. Mesela şurayı temizleyelim. Bakın. P V C. P V C'yi de temizlediğini göstereyim. Tertemiz yapıyor P V C'yi. Gerçekten. Bakar mısınız? Bakın burada damla geçmiş. Burayı tertemiz yapmış. Şurası kir. Yani bir daha sıkmamız lazım, İz olmasın diye. Bu şunu hızlıca yapmamız lazım. O zaman iz olmaz. Evet. Şimdi silelim bezimizle. P V C'yi de silelim. Bakın şimdi şurada iz var. Şurası temizlik maddesinin gezdiği yer. Orası tertemiz olmuş. Diğer taraf tertemiz olmamış. Onun için her yerini tertemiz yapmamız gerekiyor. Neden doğrudan bezi sürmüyorsun derseniz, doğrudan bezi sürerseniz şu eritme akma meselesi var ya, yani nasıl diyeyim, kiri çözmüyor. Yine de birazcık temizliyor ama fırçayla yaptığım kadar çözmüyor. Yani kiri, üstündeki kiri hemen alıyor, altındaki kir kalıyor, öyle diyeyim en iyisi. Ama fırçayla yaparsanız burayı iyice çözüyor kiri.
Bakın nasıl kir. Sulu sulu fırçayla bir bekleteceksiniz birazcık. Evet, bu kadar yeter. Şimdi şu temizlediğim kısım, şurası da kirli kısım. Farkı görün. Bakın, burası temiz kısım, şurası da eski hali. Şurada nasıl belli farkı? Temiz, kirli. Yağlı boya. Burası da yağlı boya. Yani neymiş? Yağlı boyayı da temizliyormuş. Kaloriferi temizliyor. Yağlı boyayı temizliyor. Silinebilir duvarı, duvarı silebiliyor. Evet. Şimdi ben geriye kalan kısımları da videoyu kapatıp temizleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.